Yine sokak canı besliyoruz. Yine bir yavru kedi. Başka bir kedi daha geldi. İsminin açıklamasını istemeyen bir hayırseverin göndermiş olduğu kuru mamalardan dağıttık. Kendisine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Poşet içerisinden yemek istiyor diğer kedi. Burada var oysa ki. Aynısı. Kendisine de vereceğiz yemesi için. Çok güzel bir duygu. Yağmurlu hava. Yiyecek bulmaları zor. İmkanlarımız el verdiği sürece İstanbul'da değişik ilçelerde düzenli olarak sokak canlarını beslemeye devam edeceğiz. Bizlere yaş ve kuru mama gönderen herkese teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. İmkanlarımız el verdiği sürece düzenli olarak sokak canlarını beslemeye devam edeceğiz.